Ya oğlum.
Oynasın.
<laughs>
Oynasın amına koyayım. Bir tane defans oyuncusu yanlışlıkla böyle çarpsın.
E, ben size yayın açmadım değil mi ya? Öyle bir eşeklik yaptım tabii. İki oldu bu.
Aa, aa.
Ha şey.
Ee, şu an giriş miriş yapmıyor musun?
Giriş yapıyorum abi tabii ki de. Girişsiz video mu olur?
Yeah!
Her zaman.
<laughs> Neyse daha fazla yapmayacağım bunu.
Selamünaleyküm. <laughs>
O aleykümselam.
Aleykümselam.
<chuckles>
En sevdiğiniz, babaannenizin en sevdiği YouTube kanalı geldi. Karanlıkta ilerlemek için kameranın
Tamam.
Babaannenizin mi?
ihtiyacım var. Tabii. <laughs>
Tahmin edin bakalım Sinan'ın yanında kim var?
Kim var?
Kimler? Kimler olmasın kanka?
Kimler var pardon.
Beni niye yok saydın?
Kim var?
Ha ha.
Ee, kim var?
Şey. İki tane çocuk aldım yanıma. Ve gariptir ki gariptir ki saat bugün olabilir kanka.
Onların da köpek var galiba içeride. beş değil.
Kedidir kedi. Ya aynen.
Saat bugün beş değil.
<chuckles> Sabahın beşinde çekmiyoruz. Yanıma da iki kişi aldım. Bunlar hep alışa gelmedik şeyler tabii ki de.
Kanka bugün beş Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on on beş.
Oğlum günü niye söylüyorsun?
Vallahi su stok video.
<chuckles> Aa kolsuz.
<laughs>
En sağlıklı LoL oyuncusu.
En sağlıklı oyuncusu.
Zaten burası full LoL oyuncularının bulunduğu ortam.
Harbi ya. Muhammed de bizi kovalıyor.
Hastanede sadece LoL oyuncuları var. Aynen.
Evet.
Aa ben burayı hatırlıyorum. Aa ben burayı hatırlıyorum. Çok kötü bir şey bu. Beyler. Burası çok kalabalık.
Heh. Ha, ben de hatırladım şimdi.
Oo. Ama kamera niye kırılmış ya?
O çok toksik bir şey değil mi ya?
Niye ki acaba ya?
Toksik bir şey değil. İğrenç bir or
Yok oğlum, gerçeklik katıyor.
Şey gördüm ben. Bazı speedruncılar gördüm.
Of.
Onlarda kamera kırılmıyor. Kesin yine bir şey yapıyorlar.
Mod evet.
mod mod falan kuruyorlar. Bir kahpelikler yapıyorlar.
Ya da onlar dikkatli taşıyor, yere düşmüyor.
Sağdan çıkmayacak. Sağ tarafa.
Oy. <chuckles>
<laughs> Sen dikkatsiz olduğun için düşürdün.
Özür dilerim.
Ya da kanka parmaklar olmadığı için de düşürmüş olabilir.
<chuckles> Parmakları olma.
Ah be.
Demek ki onlar doktora yakalanmıyor. Ay.
Bence onlar başka yerlerini kestirmişler kanka.
<chuckles>
Ay.
Oğlum oraya nasıl geçeceğim? Sünnetçi.
Oğlum.
Hatırladım abi. Yatağın altına geçebiliyor muyum lan?
Sinan B on iki yok.
Yok.
B on iki biraz az galiba Sinan.
Biraz.
Ama çıtırından böyle.
<laughs> Yine düşürüyorsun değil mi? Ne giderim. <laughs>
Lan acaba kamerasız ilerlemeye çalışsaydım ne olacaktı?
Ben bu pederi sikeceğim ama yeter.
Değil mi ya? Bir pedere ulaşamadık gitti ya. Kamera niye bozuk oğlum?
Walrider geldi.
Bence o Walrider'dan değil ya.
Geldi geldi.
Direkt kamera bozuk. Bu ne oğlum?
Olabilir.
O çubuğa basamıyor muyuz?
Galiba basamıyormuşsun kanka.
Basamıyor musun?
Modellememişler.
Tek bir çıkış var.
Selamünaleyküm.
Tek bir çıkış.
Sağ ol.
Hasta olmadığını nereden biliyorsun?
Teşekkürler.
Değilim.
Kimse hasta olmadığımı söylemedi.
Aynen. Bu şu an ilk defa
Hasta
Dur kanka galiba.
bir...
olduğunu kabul etmiyorum.
Ha, ev yanıyor galiba, bir koku geldidir.
<laughs> Tarık en iyi yerinde gitti ha.
Çok ya.
Yazık oldu.
Bakacağız.
Ne bu yönetim bloğu nerede? Bilmiyorum. Ya! Aa!
Kanka o adamı seni ko- Holy fuck. You fucked up.
Yok lan. İki kapı varmış. Su içiyorum.
Çok iyisin kanka.
Eyvallah.
Aç kanka. Gir, gir, gir kanka ormana. Gir.
Eyvallah.
Girmeyi sever. Sen girmeyi seversin kanka.
Severim abi. Hem de çok. Şuraya mı gideceğim, oraya mı gideceğim şimdi?
Ne bileyim oğlum.
Şerefsiz S B O mu? Oğlum şerefime laf edildi. Benim papyonum da bir yamukmuş kanka. Bozar mı seni?
Güzel kanka o zaman. Beni bozmaz.
O zaman düzeltmiyorum.
Düzeltme. Kalsın.
Bu oyunun başında bize aşağı attığı yere mi geldik şimdi? Değil mi? Şuradan bizi atmıştı. Little Pig deyip.
Aynen. Aynen.
İbni herif.
Merhabalar, sesim geliyor mu?
Kanka ne oldu? Çarpıldın mı amına koyayım? Niye hareket etmiyorsun?
Aleykümselam canım.
Aleykümselam.
Hiç, hiçbir zaman selamünaleyküm demedim.
Harbi mi?
Olsun biz gene diyoruz.
Evet.
Hadi ya. <laughs>
Sen olsun. Evet, sana, sana söylemem lazım. Tanrı'nın evinin anahtarı tiyatroda. Işığın arkasında.
Tövbe estağfurullah.
Tiyatroda ışığın arkasında. Filmi izlemelisin. Yani kartını oraya bırakmış. Tamam mı?
Çocuklar! Yardımınıza ihtiyacım var. Neredesiniz?
Tamam geldim geldim.
Tiyatroda.
Bunları yeni
Tiyatro chapel olan yer mi oluyor? Ne oluyor? Tiyatro.
Bilmiyorum.
Tiyatro olması gerekmiyor muydu oğlum tiyatronun?
Aynen öyleymiş kanka senin dediğin.
Ha. Öyle bir yer yazmıyor abi. Demek ki tiyatro yok. Yalan.
Bu arada Tarık sen yokken bizi Chris kovaladı.
Duydum sesleri ya.
Ha, biraz fazla mı varmışız? <chuckles> Ha.
Kulaklık kulağımdaydı.
Ama tepki veremedin.
E, tepki versem de büyük ihtimal robot gibi gelecekti sesim. Uzaktan ben duyuyorum da siz beni duyamıyorsunuz.
Anladım. Oh. Ne yapalım, filmi izleyelim mi yoksa geçelim mi direkt?
Film mi izliyoruz?
Ha, tiyatroda bir şey oynatıyorlar.
Ha, tabii izleyeceğiz oğlum.
Orada kovalamaca var mı acaba?
Ben onun için geldim zaten.
Utandı ben gelince.
Oğlum çalmaya devam etseydin ya.
<laughs>
<laughs>
Kafa göz yapıyor oğlum, ben bunu döverim ha.
Döv abi ya. Aa, o bize dalacak mı şimdi, ne olacak? Yukarı mı çıkayım direkt, ne yapayım?
Galiba bilemiyorum, yukarı çıkmaya gerek yok. Açılır galiba. Açıldı amına.
Ee, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen beş Los Alamos, New Mexico'da kaydedilen son çıkış görüntüsü.
İzleyelim mi, ne yapalım?
İzleyelim kanka. Severiz.
Filmler gerçek.
Ee, görüntülerde hiç değişiklik yok muydu? Fotomontaj falan.
Hiç yok.
Heh, geldim izliyorum.
Haziran bin dokuz yüz kırk üçte üç tane spontane kanama vakası kaydettiniz. Ee, bir sürü denekte beyin tümörü gelişmeye başladı.
Oğlum biraz yakınlara git. İyi gözükmüyor buradan.
Evet, otopsiler tümörlerin saf kurşundan olduğunu ortaya çıkardı.
Onları öldürdü mü? Sonuçların neden Amerika Birleşik Devletleri'nde tekrarlanmadığını açıklayabilir misin?
Sıktı. Interstellar tarzı bir şey yapsana.
Değil mi ya?
Teorilerim var.
<chuckles>
<laughs> Yes.
Vatanın
Yıldızlar arası açsana kanka.
Zaten
<laughs>
zaten konuklar biraz cansız gibiydi kanka.
Ama kim çaldı?
Değil mi? Biraz <chuckles>
S B O aç oğlum.
Biraz sıkıcıydı.
Tarık, konuklar biraz cansız gibiymiş kanka.
Milleti, millet, millet iyice delirsin.
Bak.
Kim konuşuyor oğlum?
Kimi bulacağız?
Bilmiyorum.
Erling Haaland mı dedi?
Erling Haaland mı? Yok amına.
Olağanüstü şeyler yapabilir.
Erling mi öyle bir şey dedi amına koyayım.
Onu nasıl duydun ama? <chuckles>
<laughs>
Ben duyarım abi. Sen çok konuşuyorsun parmaksız herif.
<chuckles>
Bir dehşete tanıklık etmiş bir denek.
Oğlum orada ampul vardı.
Parmaklarım Muhammed'in içinde kaldı ya.
Doğaüstü bir şey başardım.
Oğlum orada ampul vardı. Her şeyden daha korkutucuydu amına koyayım.
Doğaüstü bir şey iletişime geçtiler yani.
<chuckles>
Tamamlayalım. O'Brien
Sinan.
Ha.
O adamların orada kırık olmamasının sebebi kamerayı kullanmıyor olmaları olabilir mi?
Ne?
Adamlarda kırık yok diyordun ya speedruncılarda.
Evet.
Yok.
Adamlar kamerayı kullanmadığı için olabilir mi?
O direkt sinematik giriyor ya. Her türlü kamera düşüyor aşağı.
He.
E kanka ben oraya nasıl geçeceğim oğlum adam?
Ondan bahsetmedim lan.
Ha kaçtı gitti.
Şu an kamerayı bırakamıyor musun mesela?
Ha şöyle mi?
Aynen böyle gidiyorlardır adamlar.
Yani bi- bilmiyorum, kırık yok diye hatırlıyorum ben direkt. Ya mantıklı bir test sundun bize ama. <chuckles>
İşte abi.
Oyun amına koyayım. Ne ararsın ki?
Mantık.
Mantık.
İşte o bunda yok. Oh. Çok iyi tutmuş Sinan.
Eyvallah. Ne yapacaktık lan?
Ama orospu çocuğu kapıyı açmış baksana.
Aynen ya.
Yoksa bu başka bir yerin şey miydi? Kapısı mıydı? Yok aynı yerin.
Ben buradan dolaşmak yerine aşağı atlasam ne olur?
Kader Martin'i de bir bulamadık ya.
Direkt aşağı atlasam ölür müyüm?
Bebe.
Aa, atlayamıyorum herhalde.
Üçüncü kata gitmeyecek miydin?
Bilmiyorum, atlayamadım.
Atlayamıyorsun galiba. Neyse.
Ama şuradan atlarım abi.
Belki de öğrenmediğimiz iyi olmuş.
Biri mi yürüyor lan?
Yok kanka.
Biri yürüyor abi. Evet, biri şu an kapı kırıyor. Nereden gelmiştik? Ha şuradan. Ya yine ikizler mi geldi? Ciddi misin ya? Bunun ötekisi nerede?
Ben, ben bu arkadaşı hiç beğenmedim ya.
Ben de.
Emin olun o sizi çok beğendim.
Onun ötekisi nerede onun?
Ne oluyor lan?
Umut mu geldi lan? Beyler biri mi var yanımda şu an? Ha tamam, şuradaymış. İyi bari. <chuckles> Bir an kameradan dolayı adamı görmedin sandım. Yanında sandım. Ya bana niye kapıyı kapatıyorsun? Ana.
Kimsin sen? Sadece arkadaş olmak istiyordun.
Değil mi?
Hayır, Umut gelmedi.
Ben bu pederi sikeceğim ya var ya.
Sarı sarmıştın galiba Sinan.
Ee? Efendim?
Hayır, Umut gelmedi diyorum.
Evet.
Mutfağa gitmiştim de.
Ha. Dur, parmaklarımı çıtlatmam gerekiyor. Ah.
Ama parmakların yok ki nasıl çıtlatıyorsun?
Ya oğlum öyle değil.
<laughs>
Real life brother, real life.
Ya sen de beni bıçaklama ya.
Galiba hüzünlenmiş bir LoL oyuncusu. Galiba hüzünlenmiş bir LoL oyuncusu.
Olabilir.
LoL'de maç kaybedince ben gibi.
Burası oyunun başı değil mi?
Ha yok, ibadet ediyor bunlar.
Yok.
Kanka ibadet mi ediyor, domalıyor mu belli değil ama.
Tövbe.
İbadet ediyor oğlum.
O ezan okunuyor işte. Hemen ezan okunur okunmaz namaza durmuşlar.
<laughs>
Kanka bitince olmaz mıydı ya? Ben mi yanlış biliyorum?
Yo, okunduğu an vakit girmiştir abi. Buraya din bilgisi öğrettirtme bize.
Oğlum bilmiyordum, öğrenmem iyi oldu.
<laughs>
Anahtar arıyorum beyler burada.
Oğlum ağaçla ibadet ediyorlar.
Ne arıyorsun?
Anahtar arıyorum burada bir yerde.
Sorsana oğlum şu adama.
Tamam.
Burada.
Önünden geçme oğlum adamların. Namaz kılanın önünden geçilmez.
Sonunda animasyona girdiği için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Adama C E yapacak şimdi.
Selamun aleyküm. God hates sickness. Tanrı hastalıktan nefret eder. Oy! Peder Bey. Ya hayır ya.
Ha, bunlar birazdan sana saldıracak değil mi?
Teşekkür ederim.
Yok, bana bir sansür çıktı şu an.
İyi iş çıkardın. Hazır mıyım? Hazırsın. Birazdan Walrider'a katılacağız. Çok kısa bir süre sonra. Benim işim. Onlara anlatmak için sadece sen kaçmalısın. Bu senin sondan bir önceki tanıklığın. Peygamberlerin vaadi her zaman ölümden kurtuluş olmuştur. Ve, ve, ve işte ölümümü izleyip kaydedeceksin. Dirilişimi kaydedeceksin. Ve hep, hep birlikte özgür olacağız. Artık tehlikede değilsin. Asansörü tamir ettim. Seni özgürlüğüne götürecek.
Teşekkür ederim.
Hepimiz özgür olacağız. Kaç evlat.
Oğlum söndürsene şu adamı, ne izliyorsun? Canlı canlı yakıyorlar adamı. Oğlum anahtar var, anahtar al.
Acaba mühürlenmiş pederin tadı nasıldır?
Bilmiyorum kanka.
Ben mühürlenmemişinkini biliyorum sadece.
<laughs> Tarık pederi tatmış.
<laughs>
Ya nereden gelmiştik biz ya?
Öteki tarafa gitmişti galiba.
Peder Bey, iyi güzel yapmışsın. Asansörü tamir etmişsin de. Kapıyı da açsaydın ya.
İki koruma falan verseydi bize.
Değil mi? Şu ikizleri bize verseydin.
Siz de çok şey istiyorsunuz ha.
Doğru abi.
Abi istemek bizim hakkımız ya.
Adam asansör yapmış işte, daha ne istiyorsun?
Bu arada beyler, daha sonra izleyeceğiniz sahne için söylüyorum. Bacağımı kaşıyorum ben orada. Hayır.
Galiba domalacak mısın ya?
<laughs>
Ananı girmiş bile. İbne.
Oğlum arkamızda.
Kafe o çok hızlı.
Yok lan değil.
Koşuyor ya hızlı.
Hızlı olsaydı yakalardı.
Şu kilitlenmeyen kapıyı koyan ellerinizi sikeceğim.
Bakalım fark atmışız. Hacı ama gerçek hayatta olsa mesela ben bunu peşimde koştura koştura öldürürdüm büyük ihtimal.
<laughs>
O sessizlikten ölüyorum.
Oğlum çıkış yolu gören var mı? Aha.
Galiba Mokoko Sinan. Ha oley be.
Ay ayağımdan tutacak gibi hissettim oğlum.
Çekmedi seni. Bir an seni çekecek diye çok korktum.
Değil mi?
Aynen kanka. Çok üzülürdüm.
Oğlum şaka maka oyun bitti neredeyse sanırım ha.
Ne olsun istiyorsun kanka, bitmesin mi?
Hızlı bitirdik sanki oğlum. Bir buçuk saat olmuş.
İyi güzel kanka, ne olsun. Çok hızlı bitirmişsin lan abi.
Peder Bey. Peder Bey, siz beni kandırdınız mı Peder Bey?
Peder Bey, siz bizi ayaküstü siktiniz mi Peder Bey? Galiba Peder Bey bizi ayaküstü sikmiş.
Beyler. Başarım aldık. Au.
Oğlum buradan Warwick mi geçmiş lan?
Yine V ile başlayan biri geçti de Warwick değil. <laughs> Oğlum o zaman o zaman e, bu videoluk bu kadar.
Abi Tarık cevap vermedi de. O, oğlum.
Sonraki bölümde kardeşim Walrider'la V S'mizi atarız.
Oğlum Sinan sen de tam tam yerinde ha. Tam yerinde.